Sakarya'nın Erenler ilçesi Ekinli Mahallesi'nde iki aile arasında silahlı kavga meydana geldi. Yaşanan olayda Mustafa Keskin ve Numan Kotan hayatını kaybederken Murat K. ve Yusuf K. yaralandı. Şüpheliler İK ve EK ise olay yerinden farklı araçlarla kaçarak kayıplara karıştı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve jandarma ekibi sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken olay yerine ulaşan jandarma ekipleri bölgeyi tamamen ablukaya alarak geniş çaplı inceleme başlattı. Sokakta başlayan çatışmanın izlerinin caddeye uzandığını tespit eden jandarma ekipleri cadde üzerinde bulunan bir durakta mermi, yolda ise kan izleri buldu. Bir yandan bölgedeki her noktayı didik didik arayan ekipler, bir yandan da olay yerinden farklı araçlarla kaçarak kayıplara karışan şüpheli İK ve EK'yı bulmak için çalışmalarını sürdürüyor. Suçta kullanılan silahlardan biri de ele geçirildi. Öte yandan iki kişinin ölümü ve iki kişinin de yaralanması ile neticelenen kanlı geceye ilişkin yeni detaylar da ortaya çıktı. İddiaya göre EK'nın 15-16 yaşındaki kız yeğenine laf atılması üzerine YK ile arasında 2 gün önce tartışma yaşandı. YK'nın babası Mustafa Keskin yaşanan tartışmanın ardından EK ile konuşmaya gitti. Tarafların konuşarak arayı buldukları ancak ardından silahlı kavganın çıktığı öğrenildi. Konuyla alakalı geniş çaplı inceleme başlatılırken yaralıların hastanedeki tedavisi devam ediyor.
Peki karşısı nerede bunun?
Karşılığı yok komutanım. Buradan mı attılar acaba?
Yok, cam böyle gitmiş.
Yani bu taraf.
Gönder gönder Oltan.
Nerede, yolda mı?
Gönderme Ferhat, durdur. Burada var ama. Serkan, Duba, Duba, Duba ise Duba. Duba, Duba, olay yerinde. Duba, Duba.
Senin ortasına koy. Araçlar çok yaklaşmasın.
Buraya koy, buraya, buraya. Sağ buraya koy.
Yine oradan
Onda ne benziyor?
Biri bu.